Bazen işler o kadar zaman alır ki önemli etkinlikleri unuturuz. Eva'nın ilk konseri gibi mesela. Ona hediye almayı unuttum. Ha. Hey, şu çiçekler işimi görür. Bunlara bayılacak. Ama hiç ilginç görünmüyorlar. Selam Eva. Ay ne oldu sana? Yağmurlu günler en kötüsü. Aa, bu şey işime yarayabilir. Bozulmuş bir şemsiyeyi değerlendirmek ister misin? Kumaşı tellere tekrar tuttur. Sonra çiçek buketini al. Ve her bölüme birkaç tane yerleştir. Son dokunuş olarak güzel bir kurdele harika olur. Ve her şeyi bir arada tutar. Fiyonk yap ve işte bu kadar. Eva orada harika görünüyor. Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Aman tanrım, bunlar büyüleyici Sofya. Bravo. Bu notu nasıl daha romantik hale getirebilirim acaba? Buldum. Aç mısın? Hayır. Ne yapıyorsun? Bilemedim. Pek çekici değil. Niye buna biraz heyecan katmıyorsun? Belki o zaman istediğin cevabı alırsın. Kağıdı katlayıp şu şekilde kes. Açtığında bir kalp ortaya çıkar. Ama işimiz daha bitmedi. Kalbin yarısını şöyle katla. Üst kısmı da alta doğru katla. İşte küçük bir zarf oldu. Farklı boyutlarda yapmayı dene. İstediğini seç. Aa, çok sağ ol. Bunu da içine koyacağım. Ve yanımdan hiç ayırmayacağım. Kızların akşamı bayağı iyi geçiyor. <laughs> Bu da kim? Ne? Alex benden ayrılmak mı istiyor? Ne yaptım ki ben? Ben dünyanın en iyi kız arkadaşıydım. Bak, bana mesaj atmış. Oh, bittiğine inanamıyorum. <laughs> Ben bunu hak etmiyorum. <laughs> Aa, neyse ki dondurmamız var. Ay kaşıklar. Tamam, geçti. Ağzını şununla doldur sadece. Bir ısırık al. Peki. Ay bu ne zamandır bozuk da Bella. Hayatında hiçbir şey mi doğru gitmez? Bunu düzeltebilirim. Erisene dondurma hadi. Aa, sanırım şimdi tamam. Biraz su. Ay, sıcakmış. Ki tam böyle olması gerek. Dondurmayı sıcak suya batır. Bu kadar yeter. Vicky biraz rahatlayacak. Evet. Krema kıvamında bir mutluluk bu. Al bakalım Vicky. İstediğin kadar ye, tamam mı? Tam yağlı nefis bir şeymiş. Sen de al biraz. Bu dondurma hemencecik kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Hey, Kate'le şahane arkadaş oluşumuzun üstünden 3 yıl geçmiş bile. Mutlu arkadaşlık yıl dönümleri Kate. Ay sana da Lily. Bu 3 senelik arkadaşlığımızın anısına sana bir hediyem var. Ay süpersin, çok sağ ol. Ama hediyeni açmadan bir lavaboya gidip gelsem olur mu? Ay öf ya, ben Lily'ye hediye almayı unuttum. <laughs> Bu işe yaramaz. Ama bu kesin yarar. Tek ihtiyacım olan şey bir toka ve hazırım. Son dakikada bir hediye bulman gerekiyorsa bu tüyoyu deneyebilirsin. Havluyu buradaki gibi içe doğru katla. Sonra alttan da katla ve havluyu sıkı bir rulo haline getir. Yarı yolda dur. Aynı şeyi havlunun üst kısmı için de yap. Sonra ortada kalan ruloları katlarken uçlardan birini büz. Tekrar üstünde durduğu şişkinliğin etrafındaki şeyleri katlamayı unutma. Elindeki şey şuna benzemeli. Havlunun ortasına tokayı geçir. Sonra 2 tane minik toka daha al ve üstteki noktaları büzüştür. Şimdi bir kurdeleyi ilk tokayı taktığın yerin etrafına sar. Ne olduğunu çıkarabildin mi? Evet, havludan sevimli bir oyuncak ayı. Ay ne şirin, öyle değil mi? Bunun sıradan bir el havlusu olduğunu tahmin edemezdin, öyle değil mi? Ah, hoş geldin. Ay bu benim için mi? Çok tatlısın. Ayıcığımı çok sevdim. Hem de neredeyse senin arkadaşın olmayı sevdiğim kadar. Hepimizin kendimizi çok iyi hissetmediği günler olmuştur. Böyle günlerde arkadaşlarınız ne kadar uğraşsa da keyfiniz yerine gelmez. Ve Bella bugün gerçekten uğraşıyor.
Boş ver Bella, bugün cidden keyfim yok. Hadi ama gülsene azıcık ya. Oh. Yok, Justin'in gerçekten bugün canı sıkkın. Oh. Ama seni neşelendirmek için yapabileceğim bir şey olsa gerek. Ay, çatalımı düşürdüm. Evet, Justin'i güldürmek için şahane bir fırsat. İhtiyacım olan tek şey sırt çantam. Bazen biraz yaratıcılık günü kurtarabilir. Bu durumda siyah marker tam ihtiyacınız olan şey. Arkadaşın bakmıyorken şaka için hazırlan. Benzer bir tabağa elinde balon tutan bir çöpten adam çiz. Aha! Aa, Bella ne yapıyorsun? Kurumak üzere olan markerın üzerine su dökünce çizilen şeyin yüzeceğini biliyor muydun? Bak, hareket ediyor. Hey, bu cidden komikmiş. Ne çizerseniz çizin, bu numara insanları güldürmekte birebir. Mesela bir bot çiz ve yüzüp gitmesini izle. Nasıl oluyor bu ya? Sen de denemek ister misin? Bak, asık suratları düzeltmenin en iyi yolu yaratıcılık. Aa, yepyeni renkli kalemlerden oluşan setlere bayılırım. Peki mavi kalem, bir meydan okumaya var mısın? Sanat tamamen tutkuyla ilgilidir. Evet, şuranın da tozunu aldım. Evet, sanırım bu başyapıtım olabilir. Oh, hayır. Kalemlerimi bayağı kullanmışım. Müthiş malzemelerim olmadan nasıl müthiş sanat eserleri yapabilirim ki? Bir dakika. Madison'da ne var öyle? Boya kalemi. Saçında. Bingo. Ah, ne oldu? Eva, kalemimi çaldın. Onunla saçımı toplamıştım. Belki farkında değilsin ama evi temizlemeye çalışıyorum. Ben de müthiş bir sanat eseri yapmaya çalışıyorum. Ve kalemin bana lazım. Hayatta olmaz. Saçım sanatından daha önemli. Ama Madison, bir dakika. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Şunlarla ne yapacağımı görene kadar bekle. Önce bir kalem tıraş alıp kalemin iki ucunu da açıyorum. Mükemmel. Aynen böyle. Şimdi bir toka lazım. Pembe bir tane güzel olur. Şimdi sadık silikon tabancamı alayım. Kalemin üstüne birazcık silikon sürmek gerek. Bir sıkım yeterli olur. Şimdi de kalemleri tokaya yapıştırıyorum. Güzel bir gökkuşağı. Her renk kombinasyonu olur. Bak Madison, artık sen de benim sanat dünyamın bir parçası olabileceksin. Bayıldım, rengarenk. Çok teşekkürler Eva. Resmine bakabilir miyim? Peki, işte başyapıtım. Bütün boya kalemlerini bunun için mi harcadın? Biliyorum, harika. Aa, tabii, harika.